İstanbul'a kar ne zaman gelecek? Megakent hasretle bu sorunun cevap bulacağı net tarihi bekliyor. Aslında kar İstanbul'un kapısına kadar geldi. Hava bir hayli soğudu ama kar kente henüz giremedi, uğramadı. Peki önümüzdeki günler için böyle bir beklenti var mı? Eminim en çok çocuklar merak ediyor yanıtı. Çünkü önümüzdeki yarı yıl tatilinde kar topu yapmak istiyor, kar topu oynamak istiyorlar. Bakın uzmanlar ne diyor?
Çok soğuk, felaket.
Kar bekliyoruz. İnşallah olur o da.
Atkımızı, beremizi, her şeyimizi takıyoruz.
İstanbul günlerdir soğuk havanın etkisi altında.
Aslında kışı yaşamamız lazım.
İstanbul'da hava soğuk ve yağışlı. Parklar, bahçeler genelde boş. İnsanlar zorunlu olmadıkça dışarı çıkmıyor. İzlanda soğuklarının etkisi altındayız. Peki İzlanda soğukları ne?
İzlanda'dan geldiği bilinen soğuk hava dalgası İstanbul başta olmak üzere Marmara bölgesinde etkili.
İzlanda soğuğu, hava kışın böyle olacak. Azıcık üşüyelim.
İzlanda soğukları gelmiş.
Gelsin yani, bizdeki sağlam. Altta var iki tane eşofman, bu var, pantolon var. Bu zaten yorum.
İzlanda soğuğu bana işlemez mi diyorsun?
<laughs> Alışık, bizim vücut alışıktır. Onda geldim sabah.
Yaklaşık 4 saattir buradasın.
Evet.
Bu soğuk havanın etkisi Perşembe gününe kadar devam edecek. Sıcaklıklar 4 ila 8 derece düştü. Bu sistemle birlikte hem kuvvetli yağışlar aldık hem de rüzgar kuvvetliydi.
Trakya'da kar var, İstanbul'da ise kar soğuğu.
Küresel ısınmadan dolayı iklimler değişti. Eskisi gibi değil.
Kırklareli ve Edirne'de kar var. Bu durum İstanbulluları heyecanlandırıyor. Çünkü kar İstanbul'un kapısında. Peki o kar kapıdan içeri girecek mi?
Bence gelecek. Ama 15 tatilde geleceği için pek bize yaramayacak.
Neden?
De.
Öğretmensiniz.
Evet.
Ordu'dan geldim, gideceğim birkaç gün sonra, o yüzden bu havada gezdik.
Mecburen.
Evet, mecburen. Ya buradan da Erzurum'a gideceğim, orası da soğuk.
Hastalıkların biraz kırılması lazım. Kalabalık ortamlara giremiyoruz.
Kar yağmadığından mı hastalık oluyor?
Evet.
Trakya'daki kar bu defa yine İstanbul'a uğramadı. Aksine sıcaklıklar daha da yükseliyor. Hafta sonuna doğru termometreler İstanbul'da yeniden 10-12 dereceyi gösterecek.
Mega kentte kar beklentileri yoğun olsa da uzmanlara göre İstanbullu biraz daha bekleyecek.